Yani bu çıkışlarda, bu söylemlerde şundan dolayı olabilir mi? Yani öncesi de var tabii bunun ama İYİ Parti İmamoğlu'nu CHP'den koparıp kendi adayı yapmaya çalışıyor olabilir mi?
Bunun emarelerini yine <laughs> Sayın Akşener'in yakın zamandaki davranışlarına bakarak tahmin etmek mümkün olabilecektir. Hatırlayın, bir gün bir haber çıktı. İstanbul'da Saraçhane'de o mitingi hatırlarsınız, büyük mitingi.
Hı hı.
Sayın Akşener, ben geliyorum hazır olun dedi, yola çıkıyorum dedi Sayın İmamoğlu'na.
Evet.
Şimdi bu tarafta Millet İttifakı var. Sen Millet İttifakı'nın bileşenleriyle görüşüp de mi yola çıkıyorum, geliyorum, hazır olun diyorsun? Yani şimdi bir işbirliğinin, bir ittifakın bir şeyi vardır. Yani hani bir anlayışı vardır, bir saygısı, bir edebi, bir yol alma süreci vardır. Yani o süreçte mesela bizim genel başkanımız çok bilir bu tür usulleri, etik tutumu. Sayın Kılıçdaroğlu'nu aradı. Sayın Kılıçdaroğlu'na dedi ki bu davetin sizin bir belediye başkanınız Sayın İmamoğlu ama İmamoğlu'nun bağlı bulunduğu partide sizsiniz. Bu davet sizden gelen bir davet midir? Biz bu davete sizin davetinizle mi icabet edeceğiz diye sordu. Ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun evet demesiyle Sayın Genel Başkanımız yola çıktı. Bu bir devlet adabıdır, bir yol almadır.
Hı hı.
Yani böyle ben çıktım geliyorum, hadi haydi arkadaşlar sinemaya gidiyoruz değil bu. Ya ama işte o süreç içinde biz hepimiz yani hani kol kırılır yen içinde kalır sözü toplumumuzda vardır. Hani olabildiğince toplumun faydası için, ülkenin bekası, geleceği için yani oraya bir işbirliği sözü vermişiz. O işbirliğine Sayın Cumhurbaşkanı adayına olan saygımızdan dahil oldu Genel Başkanımız. Ama bazı şeyleri işte böyle mecburiyetlerle yaptık. Şimdi bazı şeylerin aslında gerçekten konuşulma zamanı. Yani üzücü şeyler yaşadık. Bakın iki örneği de Sayın Akşener üzerinden verdim. Şimdi hem özgül ağırlığımızla çıkacağız diyorsunuz. Şimdi o etrafa <laughs> böyle bir oltalar atılıyor. Yani neden o zaman? Yani burada toplum menfaati, gerçekten vatandaşın menfaati son derece önemli. Ben iki değerli konuğumuzun da görüşlerine katılıyorum. İşte size de çok teşekkür ediyorum. Kadın hassasiyetiyle siyaset nasıl yapılır? Aslında bize bunu ifade etme imkanı tanıyorsunuz.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Ve çok kıymetli hocalarla da Yani keyif alarak programlarınıza katılıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ki ülkemiz için, vatandaşımız için kazançlı bir yerel yönetimler süreci geçirebiliriz. Ümit ediyorum ve gerçekten hani buna inanmak istiyorum ben de bir muhalefet milletvekili olarak.
Biz çok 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 teşekkür ediyoruz bizler de katkılarınız için.